Merhaba arkadaşlar. Tarla Bitkileri bir programımıza sıcak iklim tahıllarından çeltik ve kuşyemi bölümüyle devam edeceğiz. Bu programda çeltik, çeltik çeşitleri, çeltiğin kültürü, kuşyemi, kuşyeminin morfolojisi konularını ele alacağız. Çeltik, insan beslenmesinde kültür bitkileri içerisinde en önemli bitkidir. Çeltik, pirinç işleme teknolojisinden elde edilen pirinç, temel besinlerden biridir. Dünya nüfusunun yaklaşık yarısı pirinçle beslenir. Doğal yetişme alanları ıslak sulak ve bataklık alanlar olan çeltik bitkisi bütün dünyaya yayılmıştır. Çeltik tarımı dünyada su rejimine göre üç yetiştirme sisteminde bulunur. Bu yetiştirme sistemlerinin bir sonucu olarak farklı çeltik çeşitleri vardır. Bunlar kır çeltiği, alçak tava ve derin su çeltiktir. Dünya çeltik ekim alanlarında yoğun olarak tava çeltiği çeşitleri bulunur. Sonrasında ise sırasıyla derin su ve kır çeltiği gelmektedir. Ülkemizde ise hemen hemen tamamı tava çeltiği çeşitleridir. Ekim alanı bakımından dünyada tahıllar arasında buğdaydan sonra ikinci sırada, üretim bakımından ise üçüncü sırada yer alır. Çeltik üretiminin ilk üç sırasında Çin, Hindistan ve Endonezya vardır. Türkiye'de ise ekiliş ve üretimin neredeyse tamamı Marmara, Orta Kuzey ve Karadeniz tarafından karşılanır. Ülkemizde çeltik tane iriliğine ve yetişme süresine göre de sınıflandırılır. Çeltik, tahıl cinsleri arasında kökleri su altında çürümeden yetişebilen ve su içindeki erimiş oksijenden yararlanabilen tek tahıl cinsidir. Minimum çimlenme sıcaklığı on iki derece olmasına rağmen günlük ortalama sıcaklığın yirmi derecenin üzerinde seyrettiği yerlerde iyi yetişir. Toprak isteği bakımından seçici bir bitki değildir. Suyu tutabilen hemen her cins toprakta yetiştirilebilir. Su isteklerinin başında sulama suyu sıcaklığı gelir. Su sıcaklığı on iki derecenin altına düşmemelidir. Çeltik tarımı yapılacak topraklarda arazi eğimli olmamalıdır. Çeltik için en uygun ekim zamanını çeşidin olgunlaşma süresi, hava ve sulama suyu sıcaklığı belirler. Ülkemizde ekim zamanı bölgelere göre değişir tabii ki. Nisan ortası ile Haziran sonuna kadar olan dönemde çeltik ekilebilir. Ekimin geç kalması tane verimine olumsuz etki yapar. Çeltik tarımında uygulanabilen ekim yöntemlerine gelince serpme ekim, tohum ekme makineleri ile sıraya ekim ve fidelemedir. Kullanılacak tohumluk ekolojiye uygun ve temiz olmalıdır. Kılçıklı çeşitler daha az verimli topraklara, kılçıksız çeşitler ise yüksek verimli topraklara uygundur. Çeltik bitkisinde bakım işlerinin başında sulama gelir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi su sıcaklığı önemli bir faktördür.
Serin hava ve sulama suyu sıcaklığı soğuk zararı meydana getirebilir. Kullanılacak gübre miktarı toprak özelliği, ekilen çeşit ve ekim zamanına göre değişiklik gösterir. Çeltiğin azotlu gübre isteği fazladır. Aynı tarlaya sürekli çeltik ekildiğinde verim düşer. Bir tarlaya iki ya da üç yıl çeltik ekimi yapıldıktan sonra o tarlaya karışım halinde yem bitkisi ekilmesi gereklidir. Çeltikte görülen hastalıklara karşı dayanıklı çeşit yetiştirilmeli ve aşırı azotlu gübrelemeden de kaçınılmalıdır. Çeltiğin salkımı tam sararıp aşağı doğru sarkınca hasat zamanı gelmiş demektir. Taneler fizyolojik erme devresindedir. Hasat edilen bitkiler kurutulur ve harman edilir. Son olarak ham çeltik olarak bilinen bu ürün çeşitli işlemlerden geçirilerek pirince dönüştürülür. Elde edilen ürünler gıda sektörü, yem sanayi ve inşaat sektöründe farklı amaçlarla değerlendirilir. Şimdi de biraz kuşyemi bitkisine değinelim. Buğdaygiller familyasından olan kuş yeminin yedi türü vardır. Bunlardan dördü yem bitkisi olarak önem taşır. Bazıları yarı yabani form olup ılıman ülkelerde çok yıllık olarak yetişir. Kuşyeminin gen merkezi Batı Akdeniz ülkeleridir. Kuşyemi tek yıllık ve yazlık bir bitkidir. Arjantin, Meksika, Fas, İspanya, İtalya ve Türkiye en fazla kuşyemi yetiştirilen ülkeler olmakla beraber tarımı gittikçe azalmaktadır. Yurdumuzda daha çok dış satım ürünü olarak önemlidir. Trakya bölgesinde çok az bir kültürü vardır. Bitki boyu otuz ila altmış santimetredir, sap kısmı ince yapılıdır. Kuşyemi kardeşlenebilir, her sap uçta bir çiçek topluluğu taşır. Yaprak ayası çok kısa, dar ve sivri uçludur. Sap ve yaprakta protein oranı diğer tahıllara göre oldukça yüksektir. Bu nedenle taneleri küçük evcil hayvanlar, sapları ise büyükbaş hayvanlar tarafından sevilerek yenir. Olgunlaşma süresi altmış ila altmış beş gündür. Çiçek topluluğu sık salkım görünümündedir. Tanesinin üzerinde ince ve sık tüyler bulunur. Kuşyemi tanesinin içeriğinde öz madde, protein, yağ ve ham selüloz bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Tarla Bitkileri bir programımızın altıncı bölümü sona erdi. Sizlere sıcak iklim tahıllarından çeltik ve kuşyemi bitkilerini tanıtmaya çalıştık. Bir sonraki programda yemeklik tane baklagiller konusunun birinci bölümünü ele alacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.